Çocuk diş hekimliği olarak pedodonti sıfır on beş yaş arası çocukların süt ve daimi dişlerinin koruyuculuğu ve tedavisiyle ilgilenen bir uzmanlık alanıdır. Pedodonti hem koruyucu önleyici uygulamaları hem de tedavi edici uygulamaları kapsamaktadır. Koruyucu önlemler arasında fissür sealant yani koruyucu dolgular, flor uygulamaları, alışkanlık kırıcı apereyler içermektedir. Tedavi edici olarak da dolgu, amputasyon, kanal tedavisi ve yer tutucu, paslanmaz çelik kron gibi uygulamaları içermektedir. Çocuklarda ilk diş muayenesi, ilk süt dişinin çıkması takiben pedodontist tarafından mutlaka yapılmalıdır. Daha sonrasında çürük risk durumuna göre üç altı ay aralıklarla çocuklar takip edilir. Bebeklik dönemindeki bu takip çocukların ileriki dönemde çürük, çürüğe bağlı e, diş ağrısı, apse ve diş kaybı gibi olumsuz e, durumlardan etkilenmemesi için çok önemlidir. Çocukluk döneminde yapılan periyodik muayeneler sayesinde mevcut çürükler erken dönemde saptanmakta ve çocuğun hayat kalitesini düşürmeden tedavi edilebilmektedir.